Tam eyvah gittik, Estergon gibi burayı da kaybedeceğiz derken Haçlılar Osmanlı ordugahını yağmalamaya bir daldı. İşte o an ordunun aşçıları, seyisleri, devecileri, katırcıları ne bulduysa kepçe, kazan, balta, odun, "Vurun kafire kepçeyle kazanla. Bu din günüdür, namus günüdür. Müjde ey yiğitler, düşman kaçıyor, Allah bizimledir" diye bir haykırdılar ki, geri çekilen Osmanlı askeri bu iman dolu sesi duyunca
Subhanallah, düşmanlar kaçıyor mu? Bizim kardeşlerimiz böyle çarpışırken biz nereye gidiyoruz? Ya Allah, Bismillah!
Diye bir anda şevke geldi. Kırım atlıları, Anadolu aslanları, Yeniçerler hepsi birden Allah Allah nidalarıyla tekrar hücuma geçti. Bir de Akıncı komutanı Cafer Paşa Haçlı ordusunun arkasından bir dolandı, Rumeli ve Akıncı birlikleri Haçlıların sol kolunu darmadağın etti. Haçlılar neye uğradığını şaşırdı. Haçlılar
Bu senaryoda yoktu. Aşçılar da mı savaşıyor?
Diye panikle kaçarken 20 bini yakındaki bataklıkta cup diye kayboldu. 50 binden fazlası da kılıçtan geçti. Kaybediyoruz denilen savaş bir anda Kepçe Kazan Savaşı diye anılacak destansı bir zafere dönüştü. 10 bin duka altın, 300'den fazla Alman topu ganimet kaldı. Vay be! İşte Haçova böyle bir dersti. Bazen en beklemediğin yerden elinde kepçeyle bir kahraman çıkar ve gösterir ki Müslümanlar halife komutasında birleşince imanla ve azimle en kalabalık, en donanımlı orduyu bile dize getirebilir. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Sizin bu muharebe hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki tarihi vay be dedirten hikayemiz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalı desteklemek ve videolara erkenden erişebilmek için kanalımıza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.